Merhaba. Bugün sizinle tam bir şifa deposu kelle paça çorbasının tarifini paylaşacağım. Kelle ve paçaları tuzlu sirkeli suda bekleteceğim için önce onu hazırladım. Kolay tütsülenmesi için paçaları ve kelleyi güzelce kuruladım ve pürmüzle hiçbir yerinde tüy kalmayacak şekilde tütsüledim. Siz bu işlemi ocakta da yapabilirsiniz. Sirkeli suda bekletip iyice yıkayıp temizlediğim kelle paçaları tencereye aldım. Üzerine çıkacak kadar su ilave edip bir iki taşım kaynattım ve sıcak suyla iyice yıkadım. Kelle ve paçaları tekrar tencereye aldım. Üzerlerine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı sirke ve üzerine çıkacak kadar su ilave edip düdüklü tencerede bir saat pişirdim. Pişme süresi sizin düdüklünüzün performansına göre değişebilir. Şu şekilde et kemikten ayrılıyorsa pişmiş demektir. Bir süzgünün içine etleri alın, ılımasını sağlayın ki eliniz yanmasın ayıklarken suyunu da süzün. Ayıklarken küçük kemikleri çıkarmaya çok dikkat edin. Bunlar kalırsa diş kırılmasına neden olabilir. Aman dikkat edin. Yanak bölümünde pütürlü deri parçaları var. Onları elinizle kolayca soyabilirsiniz pişmiş olduğu için. Aynı şekilde dil de pişmiş olduğu için üzerindeki deri, kabuk çok kolay soyulacaktır. Onu da güzelce soyup temizleyin. Ayıkladığınız etleri kuşbaşı büyüklüğünde tiftin. E, dili de makasla ya da bıçakla kuşbaşı büyüklüğünde parçalayın. Göz kısımları da yeniyor. Sadece orta kısmındaki siyah tabaka yenmiyor. Onu çıkartmanız gerekiyor. Kemikler de pişip yumuşadığı için beyni de çok kolay çıkartabilirsiniz. Yoğurt, yumurta sarısı ve limonla terbiyesini hazırlayın. Bu üçünü güzelce karıştırın. Tencereye tereyağını alıp eritin. Bir tepeleme yemek kaşığı unu kokusu çıkana kadar kavurun. Eğer çorbanızı biraz daha koyu kıvamlı istiyorsanız un miktarını çok az artırabilirsiniz. Süzdüğünüz haşlama suyunu ilave edip hızlıca karıştırın ki topaklanmasın kavurduğumuz un. Çorbanın suyundan birkaç kepçe terbiyeye ilave edin. Karıştırın ki kesilmesin. Sonra yavaş yavaş çorbaya ilave edin ve aralıksız karıştırın. Çorbanın suyu kaynamaya başlayınca etleri ilave edin. Sarımsağı da ekleyip bir iki taşım kaynattığınızda şifa deposu çorbanız hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin, yiyecek olanlara şifa olsun. Malzeme listesini açıklama bölümüne ekledim. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.